Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve risk getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Borsada tüyo peşinde koşma. Bu 8 kritere odaklan. Arkadaşlar selamlar. Borsamıza 2 senedir küçük yatırımcıdan hiç olmadığı kadar büyük bir ilgi var. Bundan kaynaklı olarak da tecrübesizlikten dolayı borsada sağlam tüyolar peşinde koşan birçok kişinin olduğunu görüyorum. Bu durum sıkıntılı durumların yaşanmasına neden olduğu için bu içeriği hazırlamaya karar verdim. Özellikle Telegram gruplarında açık açık hisse önerisi yapan gruplara üye olan tecrübesiz küçük yatırımcı yıllardır biriktirmiş oldukları birikimleri spekülatörlerin elinde bırakıyor. Oysa küçük yatırımcı belli kriterlere dikkat edip yatırım yapmaya çalışsa çok daha başarılı sonuçlar elde edecektir. Borsada sağlam tüyolar aramak yerine yüzeysel de olsa temel analiz bilgilerine sahip olmanız sizi gerçek bir yatırımcı yapacaktır. Kanalımdaki hisse incelemelerine bir göz gezdirin. Hangi noktalara değindiğime bakarsanız ve hisse seçimlerinizde bunları uygularsanız uzun vadede başarılı olmama gibi bir ihtimaliniz olmayacaktır. Borsayı ücretsiz bir şekilde öğrenebileceğiniz en iyi kaynak YouTube'dur. Çok önemli borsa kanalları hisse seçimlerinde nelere dikkat etmeniz gerektiğini açık açık söylüyor. Hisse pazarlayanları ayıklarsanız YouTube borsa öğrenmek için müthiş bir kaynak olacaktır. Borsada finansal olarak altyapısı güçlü şirketlere ortak olup sabırlı bir kişiliğe sahipseniz finansal özgürlüğünüze uzun vadede kavuşmanız kaçınılmaz olacaktır. Ben burada borsada sağlam tüyolar arayan kişilere şirket seçimlerinde dikkat etmeye gereken detayları maddeler halinde sıralayacağım. Umarım sizlere önemli bir fayda sağlar. Detayları aktarmadan önce sizlerden ricam bu içeriğimi 300 beğeniye ulaştırmanızdır. Son zamanlarda içeriklerime göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü de sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu içeriğimin sizlere fayda sağladığını düşünüyorsanız beğen butonuna basıp kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır. Şimdiden teşekkürler. İşte şirket seçiminde püf noktalar. Borsada sağlam tüyolar aramak yerine şirket seçimlerinde odaklanılması gereken noktaları bulmak isteyen yatırımcılara ilk tavsiyem kendi hissesini geri alan şirketlere ortak olmasıdır. Özellikle son zamanlarda Koç grubu şirket hisselerinin çok ucuz olduğunu düşünerek hisse geri alım programları uyguluyor. Bunların yanı sıra Enka İnşaat gibi şirketlerin patronları da hisse fiyatlarının ucuz olduğunu düşünerek ciddi alımlar gerçekleştirdi. Bu alımlar yatırımcıya güven verdiği için daha uzun süre elde tutulmasına ve bununla bağlantılı olarak da ciddi yükselişler yaşamasına olanak sağlıyor.
Şirket seçiminde ikinci tavsiyem döviz fazla pozisyonu ve nakit gücü bulunan şirketlere ortak olmasıdır. Şu anda yaşamış olduğumuz durumlar gerçekten çok üzücü. Döviz kurlarının inanılmaz seviyelere gelmesi döviz pozisyonuna sahip şirketleri kıymetli kıldı. Zaten son zamanlarda hızla primlenen hisseler döviz fazla pozisyona sahip şirketlerin hisseleri oldu. Uzun vadeli bir yatırım stratejisi benimsiyorsanız dikkat etmeniz gereken en önemli nokta borcu olmayan, kasasında nakit bulunduran ve döviz fazla pozisyona sahip şirketleri tespit etmenizdir. Bu tür şirketler 1 ila 3 yıl arasındaki vadelerde her zaman döviz ve mevduatın sağlamış olduğu getiriden çok daha fazlasını sizlere verecektir. Borsada sağlam tüyolar peşinde koşan kişilere 3. tavsiyem sürekli yatırım yapma alışkanlığına sahip şirketlere ortak olmasıdır. İsim vermeyeceğim ancak bazı şirketler sermayelerini sürekli olarak üretim kapasitelerini artırma yönelik harcıyor. Üretim tesisleri artan şirketler de kısa zaman içerisinde inanılmaz noktalara geliyor. Bu tür şirketleri yakalamanız halinde fırsatları değerlendirmeyi unutmamanız yüksek kazançlar elde etmenize imkan tanıyacaktır. Şirket seçiminde dikkat etmeniz gereken dördüncü tavsiye her dönem satılabilir ürün üreten şirketlere ortak olmasıdır. Beni baştan beri takip eden kişiler sadece sanayi şirketlerine yatırım yaptığımı çok iyi bilir. Sanayi şirketlerine yatırım yaparken de şirketin üretmiş olduğu ürünün kriz dönemlerinde dahi olsa satılabilir olduğundan emin olurum. Günlük hayatınızda çevrenize bakın. Kriz dönemlerinde de olsa üretilmesi ve satılması gereken ne olabilir tespit edin ve buna göre bir şirket seçimi yapmaya özen gösterin. Borsada sağlam tüyolar almadan da güzel getiriler elde etmek isteyen kişilere 5. tavsiyem öz sermayesi ve yıllık net kar marjı en az %20 ve üzerinde olan şirketlere ortak olmasıdır. Bu detay bana göre burada saydığım diğer maddelerden çok daha önemli. Öz sermaye karlılığının yüksek olması şirketin finansallarını doğru bir şekilde yönettiğini gösterirken yıllık net kar marjının yüksek olması ise üretilen ürünlere olan talebin fazla olduğu ve şirketin pazarda söz sahibi olduğunu göstermektedir. Bu detaya dikkat ederek şirket seçimi yaparsanız uzun vadede döviz, mevduat ve emtia gibi yatırım araçlarından çok daha fazla getiriyi borsada elde etmeyi başarmış olursunuz. Şirket seçiminde sizlere 6. tavsiyem her çeyrekte istikrarlı bir şekilde net karını ve satış gelirlerini artıran şirketlere ortak olmasıdır. Ben şirketlerin genellikle son 10 çeyrek bilançolarını göz atıyorum ve net kârda ve satışlarda istikrar görmüyorsam kesinlikle şirkete yatırım gerçekleştirmem. Şirketlerin kriz dönemlerinde satışlarının ve net karının düşmesini dikkate almayınız. Önemli olan normal zamanlarda şirketin istikrarlı bir şekilde net karını ve satışlarını artırıp artırmadığıdır. Borsada sağlam tüyolar aramak yerine değer yatırımcısı olmak isteyen kişilere 7. tavsiyem hisse başı karını artırmaya başlayan şirketleri seçmeleridir. Bir şirketin net karının tedavüldeki hisse senetlerine bölünmesiyle bulunan hisse başı kar ne kadar yüksekse o şirket o denli güçlü bir yapıya sahiptir. Uzman borsacılar şirket karşılaştırması yaparken hisse başı karı yüksek olan şirketleri güçlü olarak kabul eder.
Uzun vadeci borsa yatırımcılarına son önerim pazar seçeneklerini artırmaya yönelik çalışmalar gerçekleştiren şirketlere ortak olmasıdır. Ülkemizde faaliyet gösteren şirketler özellikle yurt dışında pazar arayışında ise ve istedikleri pazarı bulabiliyorlarsa hisse fiyatları hızlı bir ivme kazanabilir. Bu tür şirketleri yakalayabilmek için şirket haberlerini her gün okumalı ve gerekirse gözünüze kestirdiğiniz şirketlerin yatırımcı ilişkilerini arayarak şirketin pazar arayışında olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Son 2 senede hızlı bir şekilde artan tecrübesiz yatırımcı sayısı dolandırıcıların iştahını kabarttı. Sosyal medyada önemli bir kitleye hitap eden hesaplar zararda olan batık şirketleri pazarlayarak birçok kişinin mağdur olmasına, bununla doğru orantılı olarak da borsanın kumar yeri olarak görülmesine neden oluyor. Oysa küçük yatırımcı borcu olmayan, nakit pozisyonu olan, döviz fazla pozisyona sahip ve her dönemde net karını artıran şirketlere ortak olmayı amaç edinse en az 3 senelik zaman dilimi içerisinde tahmin ettiğinden daha fazla getiriyi cebine koymuş olur. Borsada sağlam tüyolar gibi terimlerle arama yapmayın. Kendinizi geliştirmeye yönelik kitaplar ve bloglar okuyun. Tuncay Turşucu, Borsada Borsa ve En Başarılı Borsa kanalı gibi YouTube kanalları size yol gösterecektir. Bu kanalların videolarını izleyerek kısa zaman dilimi içerisinde gerçek borsa yatırımcısı olmayı da öğrenebilirsiniz. Böylelikle borsada sağlam tüyolar peşinde koşmak yerine değer yatırımcısı olmaya çalışan kişiler için 8 önemli madde sıraladım. Sizlerin de borsada tecrübe kazanmak isteyen küçük yatırımcılar için yorum ve görüşleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.